Herkese merhabalar arkadaşlar. Yuhuu! Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istenen spagetti ve yanında şinitzel yiyeceğim. Merak ediyorsunuzdur bugün ne konuşacağız? Bugün şarkıyı da duymuşsanız eğer biliyorsunuzdur. Aleyna Tilki'nin
Retrograde.
Retrograde şarkısından bahsedeceğiz. O zaman ben hemen bir yemeğe başlayayım. Arada konuşmaya başlayalım. Burada şinitzellerim var arkadaşlar. Önce şinitzellerimden bir alayım. Küçük bir parça keseyim. Çıtır çıtır. Burada da sosum var. Buraya batır. Çokça istenmişti bol soslu spagetti. Şöyle kıvırayım. Evet, Aleyna Tilki zaten bizim ülkemizde çok başarılı işler yaparak büyümüş bir insan. Genç bir kız diyelim daha doğrusu. Severek dinliyoruz yani ablam da ben de. Bazı şarkıları çok kaliteli. RETROGRADE de gayet güzel bir şarkı oldu. Amacı başka ülkelere Türkiye'yi tanıtmak.
Dünyaya açıldı. Başarılar diliyoruz buradan biz de ona. Neden biz de tanınmayalım? Neden biz de dünyaca meşhur bir sanatçımız var demeyelim?
Zaten arkadaşlar bizim bir Tarkan vardı. O da 20 yıl önce.
Tanındı, evet, 20 yıl önce <laughs> tanındı. Bizim jenerasyonun megastarı.
Hatta şunu söyleyeyim, Tarkan aklıma gelip de dinlemiyorum bile yani.
Z kuşağının sanatçısı değil maalesef.
Ama güzel şarkıları var. Ama aklıma gelince, o da zor aklıma geliyor yani. Yılda bir diyelim. Daha çok işte Aleyna Tilki, Hadise,
Murat Boz.
Murat Bozlar. O Ses Türkiye'den sayıyorum bu arada. <laughs> Direkt ondan aklıma geliyor.
<laughs> Böyle de yedim, kusura bakmayın.
Rahat ol, elinle devam etmek istiyorsan elinle ye. Şinitzelini.
Bir bakayım.
Linç tayfa gelir. Biz şarkıyı beğendik.
Bot hesaplar elimle şinitzel yediğimi duymuştur. Bence bayağı da güzel şarkıları var Aleyna'nın. Aleyna Tilki'nin.
Dua Lipa yazmış şarkıyı. Dua Lipa'nın şarkısı.
Evet, Dua Lipa'nın şarkısını kendi söylemiş.
Kendi söylemiş değil. Aleyna'ya vermiş. Aleyna <laughs> söylüyor.
Yıla çıkarılan en iyi şarkılardan biri de zaten RETROGRADE.
RETROGRADE. Sonunda D var. Ben de çok iyi söyleyemiyorum ama en azından düzgün söylemeye gayret ediyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben şarkı isimlerini aklımda tutmak, düzgün söylemek hiçbirini yapamıyorum. Ah, güzel mukbang olacağı benziyor. Bayağı lezzetli şeyler yiyorum. Bu arada makarnam da sıcak. Buharı tutuyordu. İlk başta fark ettiyseniz. Retrograde'i bayağı ünlü de.
Grade, RETROGRADE. <laughs>
Retrograde! Retrograde'i de bayağı bir destekleyen ünlü var. Magazinlerde destek oluyorlar.
Ama Aleyna serzenişte bulunmuştu ya, her olayımı magazine taşıyorsunuz, dünyaya açıldım, reklamımı yapmadınız falan diye bir bozulmuştu yani, öyle bir tweet de atmıştı.
Hı hı.
Gerçekten öyle, en ufak bir şeyini hemen reklam yapıyorlardı kızın. Magazin malzemesi yapıyorlardı. Kız dünyaya açıldı.
Duyurmadılar. Öyle bir serzenişte bulununca anca paylaşmaya başladılar. Aa işte Dua Lipa'nın şarkısıymış. Aleyna söyledi, dünyaya açıldı vesaire. Kırılmak da haklı yani.
Bence de. Tabii şimdi söylemiyorum ama Aleyna Tilki'nin RETROGRADE şarkısıyla da yarışan şarkılar çıktı. <laughs> Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda lütfen kutlama videomda lütfen aşağıları yorumları mavi kalplerle dolduralım demiştim. Yorum göremedim. Her yer mavi kalp dolu. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada da bayağı güzel soslu bir makarna olmuş. Ablamın ellerine sağlık. Arkadaşlar bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Linççi tayfa beni rahat bırakmıyor, salmıyor yani. Linç yemeye devam ediyorum. Her davranışım onları rahatsız ediyor. Biz de yapmaya devam ederiz o zaman. Bir tane arkadaş özellikle çok istiyordu. Abla, apla, hatta yorumu direkt söyleyeyim. Apla, spa kedi yer misin? <laughs> Okurken ilk çok gülmüştüm. Sonra dedim neden olmasın. Her yerim sos oldu.
Şinitzellerden de devam edelim şuradan. Yani ne diyeyim başka Aleyna'nın şarkısı hakkında bilmiyorum. Bayağı magazinlerde de konuşuldu, yorumlar yapıldı Aleyna'nın şarkısına. Hatta da şarkısında, klibinde, yani şarkısının klibinde dans da öğrenmiş onu yapmak için. Zaten daha önceki reklamlarından direkt dansını biliyordu da. Arkadaşlar aslında o isteyen arkadaşımız soslu yazmasaydı yani sossuz yapacaktık. Soslu yazdığı için soslu yaptım. Soslu olunca yemesi daha zor oluyor. Acaba rahatsız olur musunuz diye de düşünmüyorum değil. Elimde değil çünkü. Sosun ağzıma bulaşıp bulaşmaması. Şimdi senin bütün etrafını yedim. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Trendlere de girdi Aleyna'nın RETROGRADE şarkısı. Hatta birinci sıradaydı. Ta ki biri daha şarkı çıkarana kadar siz biliyorsunuzdur.
Tam aynı zamanda denk gelmesi biraz Aleyna açısından üzücü olduğunu düşünüyorum. Daha fazla izlenmiş çünkü.
Evet.
Ama tabii yani müzik kariyerini düşününce Aleyna'yı desteklemeyi tercih ediyorum ben.
Aleyna'nın... Evet.
Sen?
Ben de tabii ki. Yani
Gerçekten müziğe kendini adamış bir insan. Çünkü bir de çocukken meşhur oldu biliyorsun. 16 yaşında Türkiye'de meşhur oldu. Tıpkı yabancı ülkedeki
Hatta ah, dilimi ısırdım.
Z kuşağı gibi. <laughs> Geçmiş olsun.
Oh!
<laughs> Şimdi geçmiş olsun tayfası geliyor. <laughs>
Bir dakika dur. Ah, çok sızladı. İlk defa videoda böyle bir şey oldu.
Eylül videoda dilini ısırmıştır. Geçmiş olsun tayfası. <laughs> Yani siz biliyorsunuzdur şimdi trendler şarkılarında birinci veya ikinci sırada olan birisinin daha şarkısı var. Ama Aleyna'nın ben kendi açımdan daha çok emek verdiğini düşünüyorum şarkısına.
Bir de şöyle <clears throat> klibi nasıl buldun? Karşılaştırma yapmaktan vazgeç de artık klibi nasıl bulduğunu söyle.
Klip bence güzel ama biraz bence başı saçma.
Biraz daha hareketli olabilirdi belki klip. Yani daha farklı arka planlar falan kullanılabilirdi diye düşünüyorum.
Onu demiyorum şey. Ayıcıklar yatıyor bir uzay mekiğinin içine giriyorlar. Orası biraz şey olmuş.
Kıyafetleri falan mesela çok konuşuldu.
Bu arada şey, Exxen'deki platformda da bir tane dizide oynuyor biliyorsunuz.
Linç yedi ya. Sen git işte dünyaya açılmaya çalış ama işte öteki yandan da git çocuk dizisi çek falan gibisinden linçler de yemedi değil.
Linç yedi yani. Bence doğru. Yani dünyaya açılıyorsun. Neden çocuk dizisi çekiyorsun?
Kaide mi var çekemez diye? Çeker çeker.
Şunu da söyleyip videoyu bitireceğim.
Siz seviyor musunuz? Bence yorumlara onları yazın. Siz destekliyor musunuz? Aleyna Tilki'nin Retrograde adlı şarkısını nasıl buldunuz? Dünyaya açılmasını, bizi temsil etmesini ister misiniz?
Evet arkadaşlar. <laughs> Dilimi ısırdıktan sonra acı çektiğim bir videoya da son veriyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize ama hepinize çok çok teşekkür ederim. Bana destek olup 551 abonemden biri olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayan varsa hala abone olup like atıp hele hele kendini göstermek için yorum yapmayı unutmayın. Belki de yazdığınız, önerdiğiniz bir mukbang benim videolarımın arasına girer. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.